Merhaba arkadaşlar. İkinci video ile yine beraberiz. Bu videoda uluslararası ilişkilerde denge konusu ile ilgili e, örnek sorulara yer verilecek. Böylelikle önceki videoda öğrenmiş olduğumuz konuyu pekiştirmiş e, olacağız. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Arkadaşlar bu soruda İngiltere'nin Rusya karşısındaki bu tutumunda Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisinin etkili olduğu savunulabilir şeklinde bir soru var. İngiltere'nin ilk önce tutumuna bakalım. İngiltere on dokuzuncu yüzyılda İngiltere Rusya'nın güçleneceğini ve Akdeniz'e ineceğini düşünüyordu. Bu yüzden sömürge yollarının güvenliğinin tehlikeye düşmemesi için Osmanlı Devleti'ni desteklemiştir. İngiltere'nin bu tutumu şu beş şıktan hangisi için arkadaşlar hangisinde etkili olmuştur? Evet, çok uluslu olmasında etkili midir? Osmanlı Devleti'nin çok uluslu olma özelliği arkadaşlar biliyorsunuz e, kuruluş döneminde ve özellikle İstanbul'un fethiyle ne olmuştur? Sağlanmıştır. Dolayısıyla bunda etkili değildir. C şıkkına bakalım. Merkeziyetçi yönetimin benimsemesi. Yine Osmanlı Devleti'nin merkeziyetçi yönetimi benimsemesi arkadaşlar e, kuruluş döneminde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla yukarıdaki durumla bir ilgisi yoktur. Osmanlı Devleti'nin anayasal yönetime geçmesi e, azınlıklarla ilgilidir arkadaşlar bu. bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Kanun Esası'nın e, ilan edilmesiyle beraber Osmanlı Devleti anayasal yönetime geçmiştir ama yukarıdaki sömürgecilikle ilgili bir durum değildir. İslam toplumlarının koruyuculuğunu üstlenme, Osmanlı Devleti'nde İslam dünyasının liderliğinin olması, toplum, Müslümanların koruyuculuğunu üstlenme, e, bin beş yüz on yedi e, Mısır'ın fethiyle gerçekleşmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bu durumun da yukarıdakiyle bir ilgisi, alakası yoktur. B şıkkına baktığım zaman arkadaşlar stratejik yerlere hakim olma. İngiltere için sömürge yollarının güvenliği dediğimiz zaman arkadaşlar ilk aklımıza gelen şey Mısır'dır. Çünkü İngiltere için Hindistan sömürgesi çok önemlidir. Hatta sürekli söylüyoruz, İngiltere'nin can damarı şeklinde nitelendirilen bir yerdir Hindistan. İşte Hindistan'ın önemli olması, İngiltere bu Hindistan'ın etrafında, çevresinde güçlü bir devlet olmasını istememektedir. Bir de Mısır'da Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla beraber Hindistan'a giden yol kısalmıştır. Dolayısıyla Süveyş Kanalı e, İngiltere için çok önemlidir. Bu bölgede, Doğu Akdeniz bölgesinde ve Mısır'da güçlü bir Rusya'nın olmaktan, olmasından ziyade zayıf bir Osmanlı Devleti'nin olmasını İngiltere desteklemiştir. Bu nedenle doğru cevap arkadaşlar Bursa olacaktır. Evet, diğer soruya bakalım.
on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin sınırları kuzeyde Kırım'a, güneyde Kuzey Afrika'ya ve Arap Yarımadası'na, doğuda İran'a ve Kafkaslar'a, batıda ise Macaristan'a kadar uzanıyordu. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda özelliklerinden hangilerini koruduğu savunulabilir? Şimdi özelliklerine bakalım. Çok uluslu olma özelliğini korumakta mıdır? Evet, korumaktadır çünkü bakın e, kuzeyde Kırım bölgesinde değişik uluslar var. Güneyde Afrika'da ve Arap Yarımadası'nda yine değişik milletler var. E, batıda ise Macaristan'a kadar olan bölgede bizim e, Sırp asıllı veya Slav asıllı dediğimiz kavimler ne yapmaktadır? Yaşamaktadır. Dolayısıyla çok uluslu olma özelliğini devam ettirmektedir, korumaktadır. İslam toplumunun lideri olması, halifelik makamını taşıması ve Arap Yarımadası'na sahip olması nedeniyle İslam toplumunun lideri olma özelliğini de devam ettirmektedir. Stratejik yerlere hakim olma, özellikle Boğazlar, Orta Doğu, Mısır gibi arkadaşlar stratejik yerlere yine Osmanlı Devleti hakim olduğu için bu özelliğini devam ettirmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız bir, iki, üç olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Bu durumun Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi üzerinde hızlandırıcı bir etkisinin olduğu savunulamaz? Hızlandırıcı bir etkisinin olduğu savunulamaz. Duruma bakalım. Osmanlı topraklarında yaşayan Ortodoksların koruyuculuğunu Rusya, Katoliklerin koruyuculuğunu Fransa, Protestanların koruyuculuğunu ise İngiltere üstlenmiştir. Böyle bir durum hangisine hızlandırıcı bir etkisi yoktur? Boğazların stratejik öneminin artmasında arkadaşlar yukarıda bir din ve azınlıklardan bahsedilmiş. Dolayısıyla Boğazların stratejik önemiyle ilgili herhangi bir şey yok. Bu cevap olabilir ancak bir diğer şıklara da bakalım. Azınlık isyanlarının çıkmasında yukarıdaki durumun hızlandırıcı bir etkisi vardır. Çünkü bu devletler Osmanlı Devleti'ne karşı bu der, e, azınlıkları kışkırtarak isyan etmelerine sebep olmuş. Bu da azınlık isyanlarının çıkmasında e, etkili olmuştur. Merkezi otoritenin bozulmasında isyanların çıkması demek merkezi otoritenin bozulması, zayıflaması demektir arkadaşlar. Ne kadar çok isyan çıkarsa merkezi otoritenin bozulması da artacaktır. Dinin uluslararası ilişkilerde önem kazanmasında evet etkilidir. Çünkü bakın e, Hristiyan ait mezheplerin e, koruyuculuğunu elde etmeye çalışıyorlar. Bu da uluslararası ilişkilerde bir e, önem kazanmasında etkili. İç sorunların dış soruna dönüşmesinde etkilidir. Çünkü bu iç, bunlar Osmanlı Devleti'nin iç sorunu iken üç devletin e, müdahalesiyle dış sorunu haline gelmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar bu sorun, yani buradaki durum Boğazların stratejik önemi artmasında etkili değildir. Daha çok coğrafi konumuyla ilgilidir. Bu nedenle doğru cevap Adana olacaktır.
Evet, bir sonraki sorumuz Panslavizmle ilgili. Bana göre Panslavizmin Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerden hangisi için bir tehlike olduğu savunulabilir? Panslavizme bakalım. Panslavizm, Rusya'nın Slav asıllı bütün halklarını kendi yönetimi altında toplayarak Slav birliğini sağlama amacını ifade eder. Bu Osmanlı Devleti'nin hangi özelliği için bir tehlike? Evet, stratejik yerlere hakim olma. Arkadaşlar, e, Boğazlar, Mısır, Orta Doğu ile ilgili bir alakalı durum değil. Merkeziyetçi yönetimi benimseme, hayır, kuruluş dönemiyle ilgili bir sorun. Çok uluslu olma için bir tehlike midir? Evet, bu Slavların Osmanlı Devleti'ne ayrılmasıyla beraber çok uluslu olma özelliği ne yapacak arkadaşlar? Azalacaktır. Dolayısıyla bunun için bir tehlikedir. Evet, doğru cevap Ceyhan olabilir. Ancak diğer şıklara da bakalım. Denge politikasını uygulama. Arkadaşlar, bu Osmanlı Devleti'nin Avrupa devletler çıkarları üzerinde kurmuş olduğu bir politika, bununla alakası yok. Mutlakiyetle yönetilme yine yukarıdaki durumla alakalı Slav, e, Panslavizmle ilgili bir durum değil. Dolayısıyla doğru cevap arkadaşlar Ceyhan olacak. Evet, bir sonraki sorumuz. Bu durumun Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesi olduğu savunulabilir? Duruma bakalım hemen. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda denge politikasını, denge politikasını temel politika olarak kullanmaya başlamıştır. Evet, denge politikasının e, takip etmesinin göstergesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Avrupa'ya örnek alan ıslahatlar yaptığının. Arkadaşlar e, burada ıslahatlarla ilgili bir durum. Daha çok siyasi olaylarla ilgili. Evet, C şıkkına bakalım ilk önce. Yönetimde ikiliklerin yaşandığının, e, yukarıdaki yine bir dış politika olduğu için yönetimle alakası yok. Egemenlik anlayışı, Osmanlı Devleti'nin egemenlik anlayışı bir zaman için değişmemizde monarşi, ancak meşrutiyet rejimine geçiliyor. Bir kısmen değişiklik olsa da onun haricinde bir değişiklik yok. Ama bununla ilgilisi değil. Yine arkadaşlar anayasal yönetime geçtiğinin bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kanun esasıyla anayasal yönetime geçmiş. Ancak buradaki denge politikası bir ilgisi yoktur. Ancak denge politikasının geçmesinin temel sebebi arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin tek başına sorunları çözmede yetersiz kaldığı için, e, askeri veya siyasi gücü bu konuda olmadığı için arkadaşlar diğer devletlerin kendi toprakları üzerindeki çıkarlarını Osmanlı Devleti ne yapmıştır? Kullanmak istemiş ve böylelikle denge politikası takip etmiştir. Bu nedenle doğru cevap Bursa olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuzda arkadaşlar Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılda Avrupa devletleri arasında çıkar çatışmalarından yararlanarak varlığını devam ettirmeye çalışmıştır. Yani biz buna ne demiştik biraz önce?
Denge politikası demiştik. Denge politikasıyla varlığını devam etmeye çalışmıştır. Bu durumun on dokuzuncu yüzyılda gelişmelerinden hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir? Yani bu üç durumdan hangisi e, denge siyaseti, denge politikası e, sayesinde gerçekleşmiştir? Buna bakacağız. Birinci maddede Yunan isyanında Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemesi. Arkadaşlar denge politikası olabilmesi için mutlaka bir dış devletten yardım veya ondan destek alınması gerekir. Ama Yunan isyanında bir dış e, devletten değil, kendi valisinden destek almıştır. Dolayısıyla bunun denge politikası ile ilgili yoktur. Evet, ikinci maddeye bakıyoruz. Kırım Savaşı'nda Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa'nın yardım alınması. Evet, burada denge politikası var. Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa'dan yardım alıyoruz. Dolayısıyla bu denge politikası ile ilgilidir. Üçüncü maddeye bakıyoruz. Ayastefanos Antlaşması şartlarının hafifletilmesi karşılığında Kıbrıs'ın üs olarak İngiltere'ye bırakılması. Yine burada Ayastefanos Antlaşması'nda Rusya'ya karşı İngiltere'den yardım alıyoruz ve bunun karşılığında da Kıbrıs'ı veriyoruz. Bu da denge politikası kapsamındadır. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar ikinci ve üçüncü maddeyi içeren Denizli olacaktır. Evet, bir sonraki sorumuz Osmanlı Devleti ile ilgili bazı tarihi gelişmeler numaralandırılarak verilmiştir. Bu sıralamada neden sonuç ilişkisini bozan gelişme kaç numaralı alanda verilmiştir? Osmanlı Devleti'nin arkadaşlar özellikle duraklama döneminden sonraki e, gelişen olayları şöyle göz önümüze getirdiğimizde e, kaybedilen toprakların geri alınmaya başlamasının e, sonucunda askeri alanlardaki ıslahatlara öncelik verilmiştir. Evet, bu dolayısıyla neden sonuç ilişkisi karşılıyor. Üçüncü maddeye bakalım. Toprakların kendi gücüyle koruyamaz durumuna düşmesi. Askeri alandaki ıslahatlara öncelik vermiş ancak yenilgiler devam ettiği için kendi topraklarını e, kendi gücüyle koruyamaz bir duruma düşmüştür. Evet, bu da var. Denge politikasının uygulanması arkadaşlar, e, biraz önce de söyledik. Topraklarını kendi gücüyle koruyamadığı için Avrupalı devletlerden yardım almıştır. Buna da biz denge politikası demiştik. Evet. İltizam sistemin yaygınlaşması. Arkadaşlar iltizam sistemi Osmanlı Devleti'nde e, tımar sisteminin bozulmasıyla beraber yaygınlaşmaya başlamıştır. Dolayısıyla yukarıdaki olaylarla herhangi bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Diplomasiye verilen önemi denge politikasıyla beraber diplomasiye verilen önem de artmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevap beşinci maddeyi, beşinci maddedir, yani Denizli'dir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar yine denge politikası ile ilgili. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti Rusya'ya karşı İngiltere ve Fransa ile ittifak yapmıştır. Bu durumun gelişmelerine hangileri neden olduğu savunulabilir. Evet, kültürel faaliyetin artmasına siyasi bir olay olduğu için kültürle bir alakası yok. Denge politikasının Önem kazanmasın, evet. Ee, biraz önce söyledik, sürekli söylüyoruz. Ee, Osmanlı Devleti'nin e, bir devlete karşı diğer devletlerden yardım ve destek alması denge politikasıydı. Dolayısıyla buna neden olmuştur. Merkeziyetçi yönetim zayıflaması yine duraklama döneminden itibaren gerçekleşen bir olaydır. Dolayısıyla bunun da denge politikasıyla bir ilgisi yoktur. Doğru cevap Bursa olacak arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti kimi zaman Rusya, kimi zaman İngiltere ve Fransa ile ittifak kurarak varlığını sürdürmeye çalışmıştır. Yine e, denge politikası ile ilgili bir soru. Bu bilgi Osmanlı Devleti ile ilgili durumlardan hangilerinin göstergesidir? bir. Avrupa devletleri arasında çıkan çatışmalardan yararlanmak istediği. Evet, Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin özellikle çıkar çatışmalarından ne yapmak istemiştir? Yararlanmak istemiştir. Bu göstergesidir arkadaşlar. Birinci madde vardır. İki, kendi gücüyle topraklarını koruyamayacak kadar güçsüz olması. Evet, bu da arkadaşlar denge politikasının e, asıl nedeni idi. Bağımsız devlet özelliğini kaybettiği. Arkadaşlar denge politikası Osmanlı Devleti'nin bağımsız devlet olma özelliğine zarar verebilir ancak tamamen kaybettiği söylenemez. Çünkü tamamen kaybedebilmesi için topraklarını tamamen kaybetmesi veya işgal edilmesi gerekir. Dolayısıyla üçüncü maddeyi söyleyemeyiz. bir ve ikinci maddeler doğru cevap Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda kazandığı bir özelliktir? on dokuzuncu yüzyılda kazanacak özelliği. Baktığım zaman arkadaşlar çok uluslu olma özelliği Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde ve özellikle İstanbul'un fethiyle imparatorluk olmasıyla bu özelliği kazanmıştır. Denge politikasını uygulama bu dönemde on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşecektir arkadaşlar. Dış borç alma bin sekiz yüz elli dört e, Kırım Savaşı esnasında, meşrutiyetle yönetilme bin sekiz yüz yetmiş altı arkadaşlar, anayasal yönetime geçme bin sekiz yüz yetmiş altı, bunların hepsi on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşmiş ancak bu çok uluslu olma özelliği on dokuzuncu yüzyıldan önce gerçekleşen bir özelliktir. Dolayısıyla doğru cevap Adana olacaktır arkadaşlar. Son sorumuz Panslavizmle ilgili arkadaşlar. Tanım: Panslavizm, Rusya'nın Slav asıllı bütün halkları kendi yönetimi altında toplayarak Slav birliğini sağlama amacını ifade eder. Durum: Rusya on dokuzuncu yüzyılda Panslavizm politikasıyla büyük çoğunluğu Osmanlı top-, Balkan topraklarında yaşayan Ortodoks ve Slav topluluklarını e, kışkırtmış ve Osmanlı Devleti'ne karşı isyanlar çıkmasında neden olmuştur. Yukarıda verilen tanım ve durum arasında ilişki kurulursa, ilişki kurulursa yargılarından hangilerine ulaşılabilir arkadaşlar? Bakalım.
Birinci e, yargıda Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmıştır. Karışmış mıdır? Evet. Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisinde yaşayan halkları kışkırttığı için bunların ne yapacaktır arkadaşlar? İç işlerine karışmış oluyor. İkincisi, Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanları çıkmasına Rusya etkilidir. Evet. Bu Slav milletlerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtmış ve isyanlar çıkmasına neden olmuştur diyor. Dolayısıyla bu da etkili olmuştur. Osmanlı Devleti'nin iç sorunları dış soruna dönüşmüştür. Osmanlı Devleti'nde çıkan bu isyanlar e, özellikle Rusya'nın da müdahalesiyle dış sorun haline gelmiştir. Dolayısıyla bu da e, etkilidir. E, bu nedenle bir, ikinci, üçüncü maddeler olduğu için doğru cevabımız Edirne olacaktır. Evet, örnek sorularımız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.